Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla, yepyeni bir Fenerbahçe kariyeriyle karşınızdayım. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son Şampiyonlar Ligi'nde bir üst tura yükseldik ve 24 Şubat'ta, 24 Şubat olması lazım yanlış hatırlamıyorsam, Lyon ile maçımız vardı. Oyun içinde 24 Şubat bu arada. Hızlıca geçeceğiz. Şu anda sadece lig maçlarımız var ve ara transfer dönemine geçeceğiz. Ondan sonra da ara transfer döneminde bir transfer yapalım mı yapmayalım mı, bunun kararını siz vereceksiniz. İki tane ben transfer yaptım. Niye transfer yaptı oldu? Onları da oynatmıyorum şu anda. Ondan dolayı bunun kararını size bırakıyorum arkadaşlar. Videoya geçmeden önce de eğer kanalıma abone değilseniz abone olabilir ve yorum atabilirsiniz. Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsanız da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Son zamanlarda bir düşüş var böyle. Bir toparlanalım haydi Fenerbahçeliler, neredesiniz ya? <laughs> Bazı arkadaşlarımız da niye videolarda bağırmamaya başladın, ne oldu ne bitti diye böyle niye böyle değiştin <laughs> tarzında birkaç tane yorum geldi. Gece çektiğim videolarda bağıramıyorum maalesef ama şu anda bak bağırıyorum. <laughs> Her neyse. Evet, Kayserispor, Denizli, Alanya ile maçlarımız var. Fikstürümüze ilkten bir bakalım. Bunları yaptıktan sonra ara transfer dönemine gireceğiz ve Sivas'la maçımız var. Öyle devam edeceğiz hızlıca. Şu anda 22 Ekim'e kadar bitirmeye çalışıyorum. Çünkü 22 Ekim'de bir güncelleme gelecek. Ondan sonra Fenerbahçe ile final yapacağız. 22 Ekim'e kadar yani Fenerbahçe Ana Ligi'nde final yapmayı düşünüyorum. Finalden sonra da FIFA'da Fenerbahçe'ye devam edeceğiz belli bir süre. PES'te de yeni çıkan takımlarımızdan, gelen güncelleme ile beraber yeni gelen takımlarımızdan birini seçeceğiz Süper Lig'e. Bunlardan aklımda olan şu anda Hatayspor var. FIFA'da Fatih Karagümrük kariyerine başlamıştık. Fakat onu askıya aldım arkadaşlar. Şu anda 22 Ekim'den sonra FIFA'da Fenerbahçe Ana Ligi, PES'te de Hatayspor ya da Fatih Karagümrük kariyeri gelecek kısacası. Evet, fazla uzatmadan maçlara geçelim. Zaman ileri al maça gittik. Kayserispor'la yapacağız. Ligde düşüşümüz vardı bizim. Ligde düşmeye başlamıştık ve bu sizin de canınızı sıkmış. Benim de canımı sıkıyor tabii ki de. Buna bir dur demek gerekiyor. Ve ondan dolayı hemen kadromuza bir bakalım şimdi. Ozan Tufan yerine Sosa'yı oyuna alalım bir. Caner Erkin yorgunluk yorulmasın. <laughs> Filip Nova oyuna alalım. Sosa her maçta oynuyor. Onu bir dinlendireceğim. Sosa diyorum. Gustavo her maç oynuyor. Bir dinlendirelim onu. Ve böyle bir kadroyla çıkacağız. Perotti geldiğinden beri hiçbir katkı sağlamadı bize aslında. Şampiyonlar Ligi'nde evet goller attı ama kurtarıcı Perotti diye bir videomuz da var ama onun yerine hangi oyuncu olsa onu yapacaktı. Ekstra bir katkı sağlayamadı Perotti ve sürekli de morali düşük durumda yer alıyor Perotti'nin. Bir sezon kiralık <laughs> zaten şu anda bizde yer alıyor. Oyun içinde kiralık. Ve Kayserispor deplasmanına gidiyoruz.
Well, good afternoon, everybody. It is terrific to have you along for our live coverage of this eagerly awaited contest.
3 puanın sahibi olmamız lazım. Hemen mücadeleye geçelim. Fazlasıyla maç yapmak istiyoruz. Ve mücadele Kayserispor başladı.
Provides terrific entertainment on what is turning into an imperfect afternoon.
Biz de agresif bir oyun anlayışı benimseyelim. Onlar da defansif bir oyun anlayışı benimsediler.
The team getting hot, and they have warned us there is rain on its way.
Şimdi Sadık. Pelkas. Pelkas pasını aktardı Samatta'ya doğru. Samatta pasını aktardı Perotti'ye.
Shouldn't be bad enough in any sense.
Perotti bekletti. Samatta'ya ara pası gördük. Samatta ceza sahası. Samatta şutu. Out'a çıktı. Hemen tehlikeli gelmek istedik ama golle buluşamadık. Hakan Arıkan kale vuruşunu yapacak. Ligde ard arda puan kaybettik. Berabere kaldık ard arda. Galatasaray karşıdan mağlubiyetimiz bunun tuzu biberi oldu. Ama artık bu video itibariyle lige odaklanmamız lazım. Uzun bir süre sadece lig maçlarımız var. Pelkas'a doğru atılan top geçmedi. Oyuncularımız aşırı yorulduğu için bir kondisyon sorunu da yaşamıştık. Samatta şimdi. Pelkas. Pelkas pasını aktardı Perotti, anlaşmazlık. Bu arada orada yine bir anlaşmazlık. Ozan. Ozan Tufan. Ozan kaleye doğru. Kaleci kornere çeldi. Ozan Tufan uzaklardan yokladık. Ama kaleci Hakan Arıkan bunu da çıkardı. Perotti şimdi. Korneri kullandı. Ozan kafa vuruşu. Kaleci Hakan Arıkan. O nasıl bir uçuş ama öyle. Fabricio Bruno indirdi Sosa'ya şimdi. Sosa pasını aktardı Ozan Tufan'a. Ozan Pelkas pası Ferdi Kadıoğlu. Samatta. Samatta uzun süredir suskunsun, haydi seni bir açalım. Bu maç itibariyle seni bir açalım. Garcia, Rienstra pas yapıyor Kayserispor. İleri doğru atılan top. Şimdi Perotti topun sahibi oldu Perotti. Pasını aktardı Pelkas. Pelkas'tan Ozan Tufan. Ozan'ın pası Sosa. Tek paslarla geldik. Samatta. Güzel açtık oyunu. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi içeri doğru orta. Samatta herkesi açtı. Perotti şimdi. Aa, Perotti topu bıraktı. İnanılmaz. Şimdi Perotti topun sahibi oldu. Pasını aktardı Pelkas. Şut! Defanstan döndü. Pelkas kaleyi fazlasıyla yokluyor son videolarda. Özellikle ikinci sezona bomba gibi başladı Pelkas ama bir türlü uzaktan şutlarda direği geçemiyor. Özellikle direği geçemiyor. Altay'da kalan top. Fabricio Bruno pasını aktardı şimdi Pelkas'a. Pelkas. Perotti. Perotti pasını aktardı Samatta'ya doğru. Samatta. Samatta döndü. Samatta'nın pası Ferdi Kadıoğlu. Ferdi çekti. Ferdi'nin şutu. Defansa çarptı Hakan Arıkan. Kayserispor kalemize bir kez gelebildi. O da az önce yaşandı. Biz daha agresif olan tarafız şu anda. Ozan'ın pası Ferdi Kadıoğlu. Ferdi pasını aktardı Nazım Sangare'ye doğru. Nazım ilerletiyor. Ferdi pasını Samatta. Samatta'nın pası Ferdi. Ferdi'den Ozan. Güzel paslaştık. Ozan Tufan pası Samatta. Pelkas. Pelkas şutunu attı. Kaleci Hakan Arıkan. Bunu da kurtarıyor. Biz ne atacağız? Bir sürü şut çektik. Çok da güzel şutlar çektik. Perotti'ye içeri doğru kullandı. Ozan vuramadı. Perotti şimdi dışarı çıkardı. Sosa. Sosa. Sosa'nın şutu. Defans bir türlü izin vermiyor.
Duvar yaptılar orayı ya. Sosa şimdi topun sahibi yine. Sosa pası Nazım. Nazım pasını aktardı Perotti. Perotti'nin pası Pelkas.
Perotti.
Tekrar Perotti. Perotti şutunu attı, defanstan döndü. Filip Novak içeri doğru orta kaleci.
Good ball.
Hakan Arıkan'da kaldı. Son dakikada yaklaşırken gole çok çok yaklaştık ama bir türlü golle buluşamadık ve ilk yarı bitti.
Brings the first half to a close.
İlk yarıda 8 şut, 5 isabetli ama gol yok.
Times, but it's not been a bad game by any means.
İkinci yarıya Fenerbahçe'nin Samatta'nın vuruşuyla başlıyor. Bu maç farka gitmesi gerekirken bir türlü topu golle buluşturamadık.
And we are off to the break. What an end to the half, Peter. A lot of the best action of the half at the very end, and I get the feeling about this series.
Gustavo Campanaro'da kalan top. Sapunaru pres yapıyor Samatta. Prese geldi, Ozan topun sahibi oldu şimdi. Ozan. Ozan pasını aktardı Samatta. Samatta'nın pası Perotti. Perotti bekledi.
The action
Samatta'ya şık pas. Samatta çekti. Samatta şut şansı. Samatta out attı.
That's a half decent.
Daha neyi kaçıracağız ya? Atkı nerede abi? Atkı yok ondan. <laughs> Burada Perotti'nin pasını tekrar izleyeceğiz. Şık bir pas. Ve Samatta'nın şutu out'a çıktı. Bu gol olsaydı efsane bir gol olabilirdi. Atkımızı da taktık, hadi bakalım. Goller akacak şimdi, iyi izleyin. Bruno kafayla indirdi. Samatta'ya doğru. Samatta alamadık.
Kayserispor
Miguel Lopez. Şimdi Ozan Tufan'da kalan top. Ozan pasını aktardı Samatta'ya doğru. Samatta'nın pası tek pas Ferdi Kadıoğlu.
Kadioglu.
Ferdi şut şans, seken top. Hakan Arıkan'da kaldı. Sosa pasını aktardı Samatta'ya doğru.
And it's played forward.
Samatta. Pelkas. Güzel geldik Pelkas. Sever oraları. Pelkas'ın şutu altı çıktı.
He's missed, but not by that far. Well, that's confidence for you.
Samatta çok yoruldu. Sisli oyuna girecek Fenerbahçe'mizde. Hakan Arıkan kale vuruşunu yapacak. Kayseri kalemize henüz gelemedi. Biz geliyoruz da gol atamıyoruz. Onlar tek gelişte gol olursa çıldırırım. Demir.
Into space out wide.
Demir içeri doğru orta geldi. Nazım'da kalır o top. Pelkas şimdi. Pasını aktardı Sosa. Sosa ileri doğru dikti. Cisse'ye doğru.
Long and direct. Does very well to intervene.
Kafayla indiren top Sapunaru.
Drives it towards the front.
Fabricio Bruno kafayla indirdi.
Questions were asked.
Şimdi Sosa.
Given the answers.
Sosa pasını aktardı Ferdi Kadıoğlu'na doğru. Ferdi.
Kadioglu.
Cisse.
And here's Cisse.
Cisse döndü. Cisse bekletti.
Really good feet.
Yerde kaldı. Devam diyor hakem. Şimdi ileri doğru dikilen top.
Concentration levels are very good, and so is the commitment.
Novak indirdi.
This game could yet yield a winner.
Tacılışı bizim. Oyuncu değişikliği gerçekleşti. Bizde de Perotti çıkacak. Sinan Gümüş oyuna girecek Fenerbahçe'mizde.
Kayserispor making another change here.
Abi o kadar şut çektik, gol olmuyor hadi.
Yeah, he's run himself into the ground, hasn't he? And it's good to see that the crowd appreciate his effort because he has put in a real honest shift.
Novak. Ozan. Pasını aktardı Sosa'ya doğru. Sosa. Pası Ferdi. Nazım. Nazım içeri doğru orta. Cisse kafa vuruşu Hakan. Hakan Arıkan topun sahibi oldu.
Oh,
Pres yapıyoruz. Cisse geldi.
good level of intensity.
Cisse topun sahibi oldu şimdi.
Oh, real danger here.
Cisse ceza sahasına doğru yöneldi Cisse. Cisse çıkardı korner.
And he sees timely intervention.
Sinan Gümüş korneri kullanacak. Sinan içeri doğru kullandı.
Fair bit of changes here.
Cisse'ye doğru Hakan Tekyumruk.
Yeah, it was pretty obvious as to who was going to be taken off.
Şimdi Sinan Gümüş.
His energy levels began to sag, and he was never going to last until the final whistle.
Geriye döndük. Fabricio korktum vallahi kaptıracağız diye. Nazım son dakikalara doğru giriyoruz. Sinan. Sinan Gümüş'ün pası.
Gumuş.
Ferdi Kadıoğlu.
Kadioglu.
Abi şarjım bitti. <laughs> Burada şarjım kopar mı ya? Hemen değiştiriyorum. <laughs> İnanılmaz. Bu pozisyon var ya, bu pozisyon gol olmasını göstereceğim ben sana. Gamepad bağlanılıyor. Hele bu pozisyon bir gol olmasın. Hele bu pozisyon bir gol olmasın. Ferdi içeri doğru pas. Pelkas ve gol geldi. <laughs> Gole bakar mısın ya?
Are they
Pelkas 1-0 öne geçiyoruz.
get this one I prefer?
Bu maçta korku yaşadık, inanılmaz.
Leveling.
Gamepad'in şarjı koptu.
And when all
Bitti daha doğrusu. Şarj bağlantısı koptu. Ferdi burada tam koptu ama pası aktardık. Pelkas golü yazdı. 1-0 öne geçiyoruz. Kayseri iyi direndi harbiden. İyi direndiler, tebrik ederim.
Fenerbahce lead.
90. dakikada 1-0 öne geçtik.
Now it's just a question of holding on.
Sapunaru ileri doğru atılan top.
Well, the last moments are going to be very final.
Fabricio kafayla indirdi. Sosa, Ozan.
There's still time for one or two yet.
Ozan pasını aktardı Ferdi Kadıoğlu'na. Ferdi'nin pası geçmedi.
He's made sure that that won't get through.
Garcia, Sapunaru. Şimdi ileri doğru atılan top, maç bitmek üzere artık.
Forward it goes.
Fabricio Bruno kalecimize döndü.
Into a dangerous position.
Altay pası Nazım, maç bitmedi hala. Nazım ve maç bitti. 1-0 yendik.
And that is it. The referee has seen enough.
Bu maçı 1-0 yeniyoruz. İnanılmaz.
What a game.
Pelkas'ı böyle tebrik ediyor arkadaşları.
Flew by, and in the end, came down to just the odd goal.
90. dakikada gol geldi. 13 şutun 7'si isabetli oldu.
It's nailed by and frustration till the very end, but we do have a win.
Kayseri hiç şut çekemedi kaleye. Bu maç farkı gitmemiz lazımdı. Olmadı. Galatasaray 2-2 Başakşehir'le berabere kalmış. Beşiktaş 4-2 yenmiş. Trabzon'da 3-0 Kasımpaşa'yı yenmiş. 26 puanla 4. sıradayız. 7 puanlık bir fark var. Geçen sene Başakşehir'le aramızda da bu tarz bir fark vardı ve kapatmıştık hepsini, sıkıntı yok. Şimdi 15. haftada Denizli'yi konuk ediyoruz Kadıköy'de. Evet, Kadıköy'de muazzam bir atmosfer var. Hem gruplardan çıktık hem de lige galibiyetle geri döndük. Taraftar bizim yanımızda şu anda. Perotti ile Samatta haydi diyor, alacağız bu maçı diyor. Güzel bir sinerji yaratmamız lazım. Onlar da defansif anlamda plan yapıyorlar büyük ihtimalle. Yine defansif başlayacaklarına inanıyorum çünkü. Samatta'nın vuruşuyla mücadele başladı.
So what a stage for the players to here ahead of such an important game.
Haydi Fenerbahçe'm. Gustavo'nun pası Nazım'a doğru. Nazım Sangare direkt golle başlayalım. Nazım'ın pası Sosa. Sosa pasını aktardı Samatta'ya doğru.
Ready to run away here.
Samatta pası Ferdi Kadıoğlu. Ferdi içeri doğru orta.
Kadioglu.
Arka taraf Perotti açtı.
Kadioglu delivery.
Mert Hakan Yandaş'la Lopez koşuyor oraya. Mert Hakan alamadı. İleri doğru atılan top Lemos'un kontrolünde şu anda.
Get that clear.
Lemos taca çıktı top.
It's a throw.
Oradan diğer taraftan taça çıkmasın dedik de buradan taça çıksın dedik. Murawski'ye. Ferdi Kadıoğlu'na.
Get it forward quickly.
Ferdi Kadıoğlu. Ferdi pasını aktardı. Geçmedi. Nazım. Sosa. Ferdi Kadıoğlu güzel paslaşma. Ferdi'nin pası Samatta. Samatta şut. Kaleci Sotomayor. Mayor. <laughs> Sotomayor diye okuduk. Sotomayor çıktı.
Fenerbahce a good run here at home.
Olcay Şahan. Perotti'nin presi işe yaradı Perotti.
The last five.
Pas geçmedi. Taç bizden çıkmasın. Bizden çıktı taça.
Throw in.
Samatta pasını aktardı, geçmedi. Faul yapıldığını belirtti hakem.
Got into trouble there. Free kick given away.
Tehlikeli bir nokta mı? Buradan yazarız biz. 30 metreden yazarız biz. Sosa kaleye doğru. Alt gitti.
Oh, that's a waste.
Biraz fazla sola kaçırmışız.
Well, that was just asking.
İlerletiyor Sosa. Kurtaramadı. Devam dedi hakem.
That's the end of that. It all started well enough.
Aysati. Denizlispor Kayseri'den daha fazla ayakta tutuyor topu. Aysati bu arada tehlikeli geldi Denizlispor. Aysati ceza sahasına girdi.
He's left his man.
Gustavo'nun mükemmel müdahalesi.
Come in hard.
Şimdi Gustavo. Sosa. Kötü bir kontrol etti Sosa. İlerletiyor Sosa, topu verdi. Ferdi Kadıoğlu'na doğru Ferdi.
Forward it comes.
Ferdi bu arada destek bekledi Ferdi. Nazım'dan Nazım. Tekrar Ferdi Kadıoğlu.
Kadioglu.
Ferdi. Ferdi sıyrılamadı ama alamıyoruz da. Pası Ferdi Kadıoğlu. Ferdi pasını verdi Samatta'ya.
Kadioglu.
Samatta çekti. Samatta'nın pası Mert Hakan. Ceza sahasında Mert Hakan. Gol geliyor. 1-0 öne geçiyoruz. Mert Hakan. Mert Hakan Yandaş. 1-0 öne geçirdi. 39. dakikada. Güzel bir gole imza attı Mert Hakan. Uzun süredir Pelkas'la başlıyorduk. Bugün Mert Hakan'la başladık. Geçen maç Pelkas, bu maç Mert Hakan golün sahibi oldu.
So we have breakthrough. Still in charge of that lead, though.
Samatta hala gol atamıyoruz.
They can't afford to sit on this.
Samatta topla buluşmuyor bile aslında. Nazım Sangare araya girdi.
Loses his balance and loses the ball.
Şimdi pasını aktardı Sosa'ya doğru. Sosa pası şık Mert Hakan'a. Mert Hakan tek pas Ferdi. Ferdi'nin pası Samatta. Samatta döndü. Yılmaz'da kaldı. Sotomayor ileri doğru dikti.
Clearance was necessary.
Ve ilk yarı artık bitmek üzere. Gustavo topu alabilecek miyiz?
And they've got it back as soon as they gave it away.
Nazım ve maçın ilk yarısı bitti.
And we hit half-time. And there we are, off we go for half-time.
3 şut çekmişiz. İkisi isabetli, biri de gol oldu.
And in the first half, there has only been that one goal.
İlk yarıda Rodallega'nın vuruşuyla ikinci yarı başladı.
Very, very still at the break.
Nazım mükemmelsin Nazım, pası Ferdi Kadıoğlu'na.
So we're just settling back into this second half.
Ferdi pasını aktardı Samatta'ya doğru. Samatta topu kurtardı mı Samatta?
Well, it's been tight, Peter, but I'm expecting things to open up now and we get some free-flowing football.
Kontrol gelmedi Samatta'dan. İleri doğru atılan top Nazım'aydı. Bir kez daha indir o topu. Ama Mustafa Yumlu'ya inmesin o top.
Drives it forward.
Lemos kafayla indirmeye çalışıyor. Recep Niyaz, Olcay Şahan.
Sahan.
Gustavo'nun presi vardı. Rodallega. Rodallega sıyrıldı. Recep Niyaz'a doğru. Recep Niyaz!
Really well Taken goal.
Ve offside bayrağı havaya kalktı.
A late call, but it's the right one.
Üzüldüm, yemin ederim üzüldüm.
Yeah, the assistant called it correctly. There's some disagreement, as usual, but they've got it right.
Recep Niyaz böyle çıldırıyor.
A moment's uncertainty there, and it's the right call.
Hiç offside falan fark etmedim. İlk şut gol olmasın diye içimden geçirdim ve gol de oldu aslında ama offside bayrağı havadaydı. Altay kale vuruşunu yapacak. Gustavo indirdi ama Onazi'yi yedi geçti. Ferdi Kadıoğlu şimdi. Onu ne yapıyorsun? <laughs> Ferdi Kadıoğlu da geçti. Mert Hakan. Mert Hakan'ın pası Ferdi Kadıoğlu'na doğru.
Out to the flank.
Ferdi Kadıoğlu çizgide topu tuttu.
Kadioglu.
Nazım Sangare. Nazım içeri doğru orta. Samatta şut.
Goal!
O nasıl bir şut?
Just couldn't quite to
Aa, kornermiş. Pardon. Ben diyorum imkansız, o top nasıl çıktı? Gustavo'ya doğru atılan top. Gustavo kaleci.
Oh, the ball's come loose.
Perotti koştu. Şimdi Fabricio Bruno alır mısın?
Down all the way up and away.
Aldı. Gustavo'nun kafasını çok güzel çıkardılar gerçekten Perotti.
And it's Perotti.
Mert Hakan topu kurtaramadık. Recep Niyaz tehlikeli yerler Olcay Şahan. Rodallega doğru. Bu arada biz adama pas verdik.
Oh, well really alert to the danger.
Ne oluyoruz? Caner. Geriye çıkardık Altay Bayındır'a. Altay.
And carry on. That's the job in a nutshell now.
Caner Erkin pasını aktardı Perotti'ye doğru. Perotti pasını aktardı Mert Hakan Yandaş. Mert Hakan. Mert Hakan gidiyor. Mert Hakan vuracaktı, vazgeçti. Bir yerde kaldı, faul aldı.
The free kick in a very dangerous area.
Ferdi çıkacak, Sinan Gümüş oyuna girecek Fenerbahçe'mizde.
It was deliberate, instinctive, and you have to understand the frustration of being denied a clear opportunity, but it had to be done.
Sosa'nın sevdiği yerler. Bak gole bak. Bak gole bak. Sosa kaleye doğru.
They look.
Aa, baraja çarptı. <laughs> Gol diye şey yapacaktık ama olmadı. Perotti çıkacak. Ozan Tufan'ı oraya alalım. Kötü bir kontrol derken Recep Niyaz açtılar oyunu birden.
That's because he has put in a real honest shift. Played out to the right.
Sako. Son dakikalarda gol yemeyelim.
They've got options out wide.
Sako, Gustavo alırsın Gustavo.
He gets past his man.
Ağır kaldı biraz Gustavo, kademeye gir.
Quite a run he's making here.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
So was it all, wasn't it? Well, you be the judge.
Cisse oyuna girecek, Samatta çıkacak ama hiçbir şey yok.
He did very, very willing to go down.
Hiçbir şey yok.
Well, it looked like a dive to me too. The theatrics were a poor attempt to convince, weren't they?
Penaltı diyor hakem.
And that is a huge moment in the context of the game.
Hadi Altay. Rodallega geliyor. Rodallega. Rodallega sağa atar. Rodallega. Rodallega.
A formality. We're level.
1-1 oldu.
Time for a cool head, and that is precisely what he showed. And it only took a little drop of the shoulder to send the keeper completely the wrong way. Didn't he take it well?
Yani penaltı pozisyonu tekrar ekranlara geliyor. Ağır bir karar bence. Müdahale var ama ağır bir karar. 86'da 1-1 oldu.
So all square with almost no time remaining.
Cisse şimdi. Pas geçmedi. Direkt moralimiz bozuldu. 1-1 oldu. Bergic. İleri doğru atılan top.
Hoists it forward.
Lemos indirdi Gustavo'ya doğru.
Gets into a dangerous position.
Gustavo kafayla indirdi. Sosa şimdi. Sosa'nın pası Mert Hakan. Mert Hakan pası Cisse'ye doğru. Cisse.
And here's Cisse.
Cisse pasını aktardı. Sinan Gümüş şut! Direkt ve gol! Sinan Gümüş! Direkten dönecek sandım. Ve gol geldi. 2-1, hemen cevap veriyoruz.
Rahatladım, yemin ederim rahatladım ya.
Timing of the pass and what important before Worked out the
Sosa Mert'e, Mert Hakan'ın pası Cisse'ye.
When the manager called on him, only too happy to That's how to make an impact as a sub.
Cisse Sinan'ı gördü. Sinan vurdu, direkten dönecek dedim. Ama gol oldu, direkten girdi.
They were none challenge impose a fraction of the limit Gone on to
2-1 öne geçiyoruz. Gol tekrar tekrar ekranlara geliyor. Cisse'nin pası. Sinan şut, direkt ve gol. Böyle de sevindik. 2-1 oldu.
take what decisive lead.
90 artı 1'de gol geldi. Artı 3 daha oynanacak.
Well, the last moments are looking very frantic.
Lopez, Yılmaz, Yumlu, Aysati, Onazi şimdi.
There's still time for a twist or two yet. Fenerbahce to hold on for a few, and that will be the final.
Murawski ve maç bitti. 2-1 yeniyoruz.
Fenerbahce win by the odd goal.
Gerçekten kalbim çıktı.
It really could have gone either way, but a win is a win.
6 puan kazandık 2 maçta. Beşiktaş Başakşehir'i 2-0 yenmiş. Galatasaray 2-0 Malatya'yı yenmiş. Trabzon 3-1 Gençler Birliği'ni yenmiş durumda. 29 puanla 4. sıradayız. Başakşehir 30 puanla aramızda 1 puan fark var. Beşiktaş 30 puanla aramızda 1 puan fark var. Galatasaray'la aramızda 7 puanlık bir fark devam ediyor. Ve deplasmanda Alanyaspor'a konuk olacağız.
So, perfect blue skies, morning, beautiful sunshine.
Bu maçtan da 3 puan almak istiyoruz.
We are in the conditions for the beautiful game. The backdrop here, picturesque.
Alanyaspor mücadeleye başlasın hemen.
No doubt one of the best days of the footballing calendar, and it has really jovial, happy mood in the stands, helping to raise the level of sound by more than a few decibels.
Alanyaspor mücadeleye başladı. Fatih Aksoy şimdi. Agresif bir oyun anlayışıyla çıktılar. Hemen biz de agresif yaptık. Bruno şimdi Gustavo'ya doğru. Gustavo'nun pası Pelkas. Pelkas pası Samatta.
Short sleeve corner, very much the dress code.
Samatta Pelkas'a döndü tekrar ama alta dönecektik. Yohan ileri doğru attı.
Stages, one of the most impressive arenas in this part of the world.
Fabricio Bruno kafayla indirdi. Sosa. Sosa topu kurtardı. Sosa. Sosa pası Ferdi Kadıoğlu.
Already started here.
Ferdi pası. Faul bekledik. Ferdi geriye döndü Gustavo. Gustavo'dan Sosa. Sosa'nın pası Pelkas. Pelkas'tan Perotti. Perotti ceza sahası.
Perotti.
Perotti'nin şutu kaleci Samatta gol! Samatta! Uzun süredir sessizliğini koruyordu. Ve gol geldi. 1-0 öne geçiyoruz. Gustavo, Sosa, Pelkas, Perotti şutunu attı, kaleciden dönen top Samatta ve gol geldi. 1-0 öne geçiyoruz.
Fenerbahce
Fabricio Bruno indiremedi. Lemos şimdi. Kaleci, aman aman aman, ne yapıyorsunuz?
He is there to cut it out.
Altay pasını aktardı Gökhan'a. Gökhan.
Accusatory stare there tells the whole story.
Sosa. Luis Gustavo pası Perotti'ye doğru.
Ah, quality deserted them when they really needed it.
Perotti şimdi. Perotti ilerletiyor topu. Perotti çapraz koşu yaptı Perotti. Perotti şutunu attı kaleci. Franca topun sahibi oldu rahatça.
That has certainly tested the keeper where he wants it.
Fabricio Bruno kafayla indirdi. Tayfur Bingöl şimdi.
Alanyaspor are goal right now.
Araya doğru atılan top Bakasetas'a gelir mi? Top Bakasetas. Altay Bayındır.
5 goals in a row they've scored.
Çok güzel bir kontrol Altay'dan.
Hemen başlattı Altay. Filip Novak. Filip Novak pasını aktardı Pelkas'a. Pelkas pası Samatta. Ferdi Kadıoğlu. Tekrar Samatta. Samatta pası Sosa'ya doğru. Sosa. Sosa'nın şutu 2-0 oluyor. Patlayacağız bu maçla. Bir maçta patlayacağız diyorum. Ama hangi maç bilmiyorum diyordum. Alanyaspor'a karşı patlıyoruz. 2-0 oldu Sosa'nın attığı gol ile.
Rarely a problem when that much time
Samatta asist yaptı bu sefer de. 2-0 öne geçiyoruz.
a lot easier. Fenerbahce have a couple of goals put out the front.
27. dakikadayız. 2-0 üstünlüğümüz var. Fatih ileri doğru attı topu.
Well, at 1-0, the contest was still nicely poised, but now that it's gone to two, the answers are definitely a lot more.
Davidson şimdi Davidson. Sol kanatta ilerletiyorlar. Gökhan'ın presi var.
Winning games one way and that losing feeling the other.
Gökhan Gönül, Berseno. Pres yapıyoruz hala Gökhan'la. İçeri doğru orta geldi.
Goes across.
Altay Bayındır'da kalıyor.
Goalkeeper's ball.
Lemos kafayla indirdi. Pelkas. Luis Gustavo pasını aktardı.
Fenerbahce have the league's best defensive record.
Geçmedi. Gustavo tekrar indirdi. Tolgay'da kaldı yine. Gustavo presi işe yaradı.
Luis Gustavo gets it back.
Luis Gustavo şimdi. Gustavo pasını aktardı Ferdi Kadıoğlu'na.
Luis Gustavo making use of the space out wide.
Ferdi ilerletiyor. Sağ kanattan geldik. Ferdi Kadıoğlu ceza sahasında Ferdi.
Kadioglu.
Ferdi dışarı çıkardı. Samatta şut şans.
Shot.
Samat şut çekti, vuramadık.
Can he shoot?
Niye vurmadı?
Good run, ultimately thwarted by an astute piece of defending.
Vurması lazımdı. Şuta bastık. Geriye çekip.
Crowd appreciates good football all round there.
Ama vurmadı. Novak şimdi. Alamadık. Tayfur Bingöl. Filip Novak. Gustavo şimdi. Pelkas'a. Pelkas. Perotti.
And here's Perotti.
Perotti'nin pası Sosa. Sosa kaleye yolladı.
There's a goal!
Kaleciden döndü Perotti şimdi. Ne olduğunu anlamaya çalıştım orada açıkçası.
Aksoy delivers forward.
İleri doğru dikti ve maçın ilk yarısı bitiyor. 2-0 üstünlüğümüzle.
And the referee brings the first half to a close.
İkinci yarıya Fenerbahçe'miz başlayacak.
Change to either side during the break.
Pelkas. Sosa. Tek paslarla çıktık. Samatta. Samatta sert bir hareket yapıldı Samatta'ya. Samatta pası geçmedi. Fatih Aksoy'da kaldı.
Well, I'm not quite sure he needed to hold up play as much as he did then.
Tayfur. Bakasetas. Araya doğru atılan top. Barreiro.
A couple of his teammates.
Barreiro gidiyor.
He shoots!
Altay kalesini terk etti. Şut Altay'dan döndü. Bakasetas kale boş. Tayfur. Tayfur. Filip Novak kayarak müdahale. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
He's come in hard. Well, what's he giving here? The referee's decided that he was fouled outside the box, and it is just a free kick.
Abi içeride kayıyor. Nasıl free kick oluyor o zaman? Madem bir şey var.
He gets the ticking off and needs to be very careful now.
Oyunun saçmaladığı anlar Bakasetas.
Yeah, he has to change his ways or this will soon change his status.
İçeri doğru orta geldi. Herkesi açtı. Out'a çıkıyor top. Pasını aktardı Ferdi Kadıoğlu'na. Ferdi Kadıoğlu.
Kadioglu ease onto him, can take it on.
Ferdi bekletmeden orta geldi Samatta'ya. Samatta vuramadı.
And he's there to clear it.
Sosa indirdi. Ferdi'ye doğru tekrar. Ferdi. Gökhan Gönül şimdi. Gökhan sıfıra indi Gökhan.
Gökhan Gönül.
İçeri doğru orta geldi.
Once
Perotti'ye yine vuramadık. Ferdi Kadıoğlu indirdi. Sosa.
Kadioglu does not to shoot!
Sosa kaleye geçmiyor bile top.
Arslan threads it towards the left.
Davidson. Gökhan'ın presi vardı. Berseno. Mustafa Pektemek.
Demek.
Fabricio Bruno'nun presi vardı. Davidson şimdi. Sol kanatını ilerletiyorlar.
Space. He gets past his man.
Davidson çekti. Davidson, Gökhan'ın presi. Gustavo.
Ah, the referee's given it.
I have to say I'm not convinced.
Penaltı mı?
Sorry, that looks like a dive to me.
Well, it looked like a dive to me too. The theatrics were a poor attempt to convince, weren't they?
Fenerbahce present their opponents with the best possible chance here.
Penaltı mı şimdi bu? Bakasetas topun başında, Altay haydi. Altay yine sağ zıplayalım. Bakasetas geliyor. Bakasetas 2'dir ters köşeye yatıyoruz ya. Abi penaltı olmayan pozisyona penaltı veriyor adam ya.
Oh, dispatched with certainty.
Well, that looked a super example of giving the keeper the eyes and just slipping the ball to the other side.
Bunun neresi penaltı? Topa dokunuyor.
That was clever.
2-1 oldu. Samatta'nın vuruşuyla mücadele başladı.
This is threatening to become a really good game.
Samatta, Pelkas, Samatta, Sosa.
I think they can sense a comeback talking this crowd. It's all systems go now.
Pasını aktardı Gökhan Gönül'e doğru. Gökhan.
And it's Gökhan Gönül.
Gökhan Gönül'ün pası Ferdi Kadıoğlu şimdi.
Promising ball.
Ferdi. Ferdi çekti. Ferdi'nin pası Samatta'ya doğru geçmedi.
Kadıoğlu. Cut out in the nick of time.
Berseno uzaklaştırdı. Gökhan Gönül. Gökhan.
Last-ditch defending through.
İçeri doğru orta. Samatta'ya doğru geçmedi. Fatih uzaklaştırdı Bakasetas.
Fenerbahce done enough to hold on for a win last time round and go again now.
Gustavo'nun presi vardı. Bulut şimdi. Bulut. İleri doğru atılan top. Tolgay Arslan. Araya doğru geçen top Mustafa Pektemek.
Smooth one through here.
Sert bir müdahale geldi Davidson.
Gets away from his opponents.
Davidson. Lemos boşa kaydı. Bakasetas geçiyor herkesi. 2-2 oldu.
It's in!
Şaka mı bu ya?
It certainly livened things up a bit. That next goal now is absolutely crucial.
Oyuncu değişikliği yapacağız.
High quality goal, lovely first touch, sumptuous second.
Johan Fran çıkıyor. Ceyhun Gülselam oyuna girdi.
He's made it two, and no doubt he's hungry for more.
Alanyaspor'da.
Get those changes we have been expecting.
Yine son dakikalara kaldı maç.
Yeah, it was pretty obvious as to who was going to be taken off.
Samatta'nın vuruşuyla mücadele başladı tekrar.
His energy levels began to sag efforts because he has put in a really honest shift.
İkinci yarı tam bir kabus gibi bize. Gökhan Gönül araya girdi Gökhan. Gökhan pasını aktardı şimdi Mert Hakan Yandaş.
Look, this can still go either way. It might be flowing one way, but there's still time for some
Mert Hakan'ın pası Cisse. Cisse döndü pası Perotti. Perotti'den pas Ozan Tufan'a doğru şimdi. Ozan. Ozan Tufan ceza sahasında Ozan dışarı çıkardı.
He's got away.
Cisse bıraktı Mert Hakan Yandaş. O tehlike yok oldu ama Mert Hakan direkten döndü.
Ball has been Good clearance and very necessary.
You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal here.
Ben hala şok içerisindeyim. Oğuzhan'a doğru atılan top. Oğuzhan'ın pası Sosa. Sosa'nın pası Cisse'ye doğru geçmedi. Artı 5 verildi.
Pass.
Mert Hakan Yandaş'ın presi var şimdi.
He's given the answers. And it's been intercepted, and that will come to nothing.
Gustavo son pozisyon artık.
Hoists it through.
Mert Hakan. Cisse.
Papi Cisse has been fouled.
Ozan. Ozan pas geçmedi. Ve maç bitiyor.
And the referee brings it to a close. Well, nobody is totally satisfied, but it was a more than decent game, a super watch, and it ends in a draw.
So, Jim, how do you reflect on what we've seen?
Fenerbahce can always take more positives from a result like this. Yes, there is some tidying up to do.
Şu an kendime gelemedim hala ya. Böyle bir şey yok.
Before we go.
Hala kendime gelemedim. Başakşehir 1-0 kazanmış. Galatasaray 3-0 kazanmış. Beşiktaş 2-2 berabere kalmış. Şaka gibi ya. 5 gün içinde Analigimiz final yapacak arkadaşlar. Böyle bir final yapmayız umarım. Ama finale doğru gidiyoruz artık. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadarlık. Sonu mutsuz oldu. Şaşkınlıklarla oldu. İnanılmaz bir Alanya maçını geride bıraktık. Bu videodan bu kadar. Devamı yani düştüm yani o Mert Hakan'ın şutundan sonra düştüm. Sivas maçını da yapacaktım normalde ama oyundan düştüm. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda dediğim gibi görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.